Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Assassin. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Evet, ben köye dönmeye çalışıyorum. 6 gündür yollardayım. 12 gün sonra bitecek başkanlık seçimleri ve ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Başkanlık seçimlerini kaybedemem. O çocuğu başkan ettiremem. Ben galiba bu yoldan gidiliyordu. Her neyse, yakınlarda bir yer varsa, özel bir yer varsa öğrenebilirim. İnşallah yakınlarda köy falan vardır. Hı? Bu da ne? Arkadaşlar, bu da ne? Bu da ne ya? Allah Allah. Bu da ne? Ha? Garip ya. Kafatası var hem de üstüne. Gitsem gitmesem bilmiyorum ama buradan da okuyamıyorum. Bence bir gideyim. Ha? Baycu Noyan 1201-1260. Baycu Noyan mı? Lan, Diriliş Ertuğrul dizisindeki Baycu Noyan değil mi? Arkadaşlar, siz Diriliş Ertuğrul'u izlediniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Hani bunun burada ne işi var ya? Garip. Ben galiba Baycu Noyan'ın mezarını buldum. Tamam. Kazsam mı kazmasam mı kararsız kaldım bunu ama. Ama bu bir tarih kazıntı yani tarih kazıntıları filmlerde falan gördüğüm üzere kazarlar. Bence ben bunu kazayım en iyisi. Ha? Bu da ne? Oha, bu da ne? Moğol bayrağı mı bu? Aa, o devirde anlaşılan yanlış çizilmiş. Ya da bu bir ihanet bayrağı gibi bir şey. O, burası çok inanılmaz bir yer ya. Arkadaşlar. Ha? Kitap var. Yazan Hülagü Han. Yani dur lan. Bu İlhaniler Devleti'nin kurucusu Hülagü Han değil mi ya? Garip. Onunla ne alakası olabilir ki bu Hacı Noyan'ın? Yani işte bir okuyalım. Hey bu mezarı bulan. Ah, yanlışlık olmuş burada. Galiba o devirde pek iyi yazılmıyormuş. Bu mezarı bulan adam. Bilesin ki bu mezar Batı Moğolların komutanı Anadolu İlhan'ı torpağı eden Baycu Noyan'ın mezarıdır. Git mezarıdır. Ha, git mezarı mı?
Git mezar galiba. Mezardan ruhu gitsin, cehenneme gitmesi gibi bir şey, neyse. Irkına ihanetten öldürülmüştür. İmza Hanlar Hanı Hülagü Han. Nasıl yani ırkına ihanetten dolayı öldürülmüştür? Garip yani arkadaşlar. Bu Baycu Noyan garip bir karakter ya. Anadolu'yu Moğollarla verdiğini bilirim. Garip. Neyse şu kitabı bir yerine koyayım. Mezarda garip ama mezarın içini daha çok açmayacağım. O neydi ya? Dur lan, bunu buraya koyayım. Sandığı hiç fark etmemişim. Bu ne? Ha, komutan başlığı, komutan ceketi, komutan pantolonu, Noyan'ın yayı, Noyan'ın okları, Noyan'ın kılıcı, kemik, göz, domuz. Galiba bunlar onun eşyaları. Bu da galiba son günlerinde avladığı şeyler. İnanılmaz. Ah! Oh, buna bir şey. Neydi lan bu? Neyse bunlara dokunmayayım. Köyümüzde arkeolog var bir tane. Onu buraya getirip bu mezarı ona gösterebilirim. Garip yani. Ne garip bir yer lan burası. Ama ben dışarı nasıl çıkacağım? Girmesi var da çıkması yok. Çıkması yok. Çıkması yok. Dur. Dur dur dur. Şuradaki iplere dokunarak çıkabilirim. İşte bu, çıktım iplere dokunarak. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şu yönümü kırsam. Yok yani. Çöremde böyle bir şey yok. Ulan nasıl? Aha. Aha. Çıktım. Ah çıktım. Dur dur. Şu toprakları bir yığalım. Ah. Toprak açtığım için kurumaya başlamış. Her neyse koyalım. Garipti yani. Bu da onun neyi lan? Bunu bir koparayım. Ah, ne? Ne? Bacınoya iskele ne? Bu ne garip bir şey ya. Galiba bu Macinoya'nın kafatası. Garip. Garip. Allah Allah. Her neyse. Aa, bana bir şey oldu. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? O ne neydi?
Ne oluyor? O da neydi? O da neydi? Ne olur? Kendimi çok kötü hissediyorum. Bana bir şey oluyor. Ay. Şu çubuğu bir atayım. Ay. Bence ben bu mezardan... Aa, başım. Başım. Başım bir şey oluyor bana. Bir şey oluyor. Aa. Aa. Aa.